Nefesle gülümseme. Rahat bir pozisyonda sırtınız dik oturun. İster yerde, ister sandalyede. Elleriniz dizlerinizin üstünde rahat olsun. Yavaşça gözlerinizi kapatın ya da isterseniz açık durabilir. Ayaklarınızı hissedin. Omuzlarınızı gevşetin ve rahatlatın. Tüm bedeniniz rahat ve sakin. Burnunuzdan girip çıkan havayı fark edin. Nefes, her şeyin başlangıcı. Günde yaklaşık 20.000 kez nefes alıp verdiğimizi biliyor muydunuz? Bunun kaç tanesinin farkındayız? Kaç nefesimizden gerçekten keyif alıyoruz? Nefesinize dikkat edin. Nefes alıp verirken onu takip edin. Nefesin burnunuzdan girdiği ilk andan boğazınıza, karnınıza doluşu, sonra yavaşça karnınızdan, göğsünüzden, boğazınızdan geçip burnunuzdan tekrar çıkışı. Sıcaklığını hissedin. Şimdi nefes alış ve verdiğiniz nefes arasındaki duraklamaya dikkat edin. O minicik duran ana. Sanki okyanusta yüzüyor gibisiniz. Her nefes aldığınızda bir dalga. Aldığınız her nefes sizi yukarıya doğru kaldırıyor. Verdiğiniz her nefes sizi tekrar yere indiriyor. Tüm bedeniniz bir dalga gibi. İniyor, çıkıyor. Şimdi çok önemli bir şey ekleyeceğiz. Gülümseme. Gülümsemek hayatta her şeyi yapmanın en ileri versiyonudur. Nefesinize sadece bir gülümseme ekleyin ve sürecin tadını çıkarın. Dudaklarınızda belli belirsiz bir gülümsemeyle nefes alın ve nefes verirken yine gülümseyin. Kendini mutlu hissettiğinde ve hayattan zevk aldığında yapılacak tek şey var. Nefes almak ve gülümsemek. Kendini stresli, kızgın, üzgün hissettiğinde hala yapacak tek şey var. Nefes almak ve gülümsemek. Nefes al ve gülümse.
Şimdi bir süre düşüncelerini ve duygularını gözlemle. Yargılamadan, hatta onları değiştirmeye çalışmadan bile. Nefes al ve onlara gülümse. Ne olduğunu gör. İster hoş, ister zor olsun, herkese ve her şeye gülümseyebiliriz. Nefesine gülümseyebilirsin. Kendi düşüncelerine, duygularına gülümseyebilirsin. Komşuna, hatta okulda sınavda seni strese sokan o soruya gülümseyebilirsin. Elinden gelenin en iyisini yaptığını bildiğin her şeye gülümse. Mutluluk bulaşıcıdır. Etrafa yayılmasına yardım et. Sadece gülümseyerek. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Gülümse. Kendine, bedenine, nefesine.